Tüketici dernekleri ile bankalar arasındaki aidat krizi giderek büyüyor. Yargıtay'ın lehte kararının ardından Tüketici Hakları Derneği'nin çağrısına uyan binlerce vatandaş 10 yıl geriye dönük aidat paralarını almak için başvuruda bulundu. Ancak bankalar kart aidatlarını ödememek için direniyor.
Bir yılda kredi kartıyla 125 milyar euro ya da 160
Aidat konusuna ilişkin son açıklama Tüketici Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Çetin'den geldi. Bankaların son bir yılda tüketiciden 3,2 milyar lira kart aidatı tahsil ettiğini belirten Çetin, aidatların geri alınamayacağını iddia eden bankalar yalan söylüyor. Yargıtay 13. Hukuk Dairesi'nin son kararıyla 10 yıl geriye doğru aidatları alma imkanı doğmuştur dedi.
kredi kartı borcunu ödememiş ve takibe uğramış tüketici sayısı.
Çetin, vatandaşın kart aidatlarını geri almak için neler yapması gerektiğini de 6 madde halinde sıraladı. Bankanızın müşteri hizmetlerini arayarak kesilen kart aidatını ödemek istemediğinizi ve bunun geri verilmesini talep edin. Eğer kabul ederlerse sorun yok, etmezlerse ikinci maddeye geçin. Bu kez bankanın hem genel müdürlüğüne hem de şubenize dilekçe gönderin. Dilekçeyi iadeli taahhütlü gönderirseniz alan kişinin imzası da elinize gelecektir. Dilekçeye rağmen hala aidatınız ödenmemişse hukuk yolunu ya da bankayla görüşme yolunu seçeceksiniz. Bankanızı yeniden arayarak aidatı ödemezlerse kartı iptal edeceğinizi söyleyebilirsiniz. Bu genellikle sorunu çözüyor. Bankalar ya aidatı veriyor ya da sizinle pazarlığa başlıyor. Bütün bunlara rağmen aidatınızı hala alamadınız ve sizden kesilmeye devam ediyorsa bu kez bulunduğunuz ilçedeki kaymakamlığın içindeki hakem heyetlerine gidebilirsiniz. Burada hazır dilekçelere ekstrenizi de ekleyerek şikayetçi olun. Hakem heyetlerindeki aidat davalarının çoğunu tüketiciler kazanıyor. Banka itirazınızı tüketici mahkemelerine yapıyor. Buradan da genellikle tüketiciler lehine karar çıkıyor. Eğer kredi kartınız eski ve 10 yıllık kadarsa, Yargıtay 13. Hukuk Dairesi'nin son kararı gereğince geriye dönük tüm aidatlarınızı isteme hakkınız da var. Birden çok kredi kartınız için aynı işlemleri yapabilir ve hepsinin aidatını geri alabilirsiniz.